Yepyeni bir videoda herkese selamlar sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Till the enemy reaches the battlefield.
Bugün Natan kahramanı ile birlikteyiz. Çok ufak bir buff yemiş arkadaşlar.
Smash them!
Çok etki edecek bir şey değil ama yine de etki eder diye düşünüyorum.
Deploy!
Bakalım Natan'ımızı çektik. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız da sevinirim. Yansın, nereye gidiyorsun? Eyvah ki ne eyvah arkadaşlar ya. Eyvah ki ne eyvah arkadaşlar ya.
Make
Gene Gene sıkıntılı bir takımla karşı karşıyayız. Modellere gel. İnsan bir yardım etmez mi kardeşim ormancısına?
for tomorrow's sunrise, for yesterday's
Nereye gidiyorsun? Çok ayıp. Anasını satayım, biri lane'i almaz. Hah bak geldiler. Hah, nasıl alacağım? Hadi buyur al.
every time is the perfect
Vallahi çok yazık ya. Hep bana denk geliyor ya gerçekten. Adam Lolita ile birlikte geziyor. Bizimki Leslie'yi koruyor. Koru Leslie'yi, koru. Leslie'yi taşısın haydi. İlginç ilginç tipler arkadaşlar ya. Şöyle ben ne geçse şuralara bir tanklasa, şöyle bir ağzını burnunu kırsa ormanın.
our is our reality.
On numara olmaz mı? Geleceğim o Dairot'a, bir dakika bekle ama bir dakika bekleyeceğim sadece.
Goes around, comes around.
An ally has been slain.
Güzel.
You have slain an enemy.
Güzel. Güzel kill abi. Beleş kill. Devam.
All repeating yourselves. The loop starts.
Devam abi. Dal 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 dal. Ulti açıp ama bir gol kasalım şuradan hemen. Hemen şuradan da birazcık stack alalım. Adam minyonlarını tabii hiç etmeyelim. Toplan. Bak tank yok tank.
There is a
Şimdi ben bu turtle'ı kaptırsam yeridir yani. Gelin abi, gelin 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 gelin, güzelsiniz.
for more.
Eyvallah canikolar.
Slain the turtle.
Siz var ya adamın dibisiniz bak. Bak bu midle X P lane adamın dibi aga.
By giving meaning to time, meaning to life.
Sakin oluyoruz. Alacağız. Hepsini alacağız. Sakin olduktan sonra alayı bizim arkadaşlar. Rahat olun.
Against the dying of the light.
An ally has been slain. Ally has been slain.
Lan Leslie.
Slain.
Lan. Lan. Ne güzel çaldı, gördünüz mü? Aha öldüm. Vallahi öldüm. Biri gelir kili çalar, diğeri gider midde pusu atar. Allah'ım. Hep bana, olan hep bana oluyor. Şerefsizler. Adam üç kilo almış aga.
Enemy missing.
Oh, dört kilo oldu. Yarasın koçum. Ölün sabah akşam ölün. Adam altı seviyede tekliyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Tekleyemez diye ulti açtım adama, adam tekledi. Ulan bu seviyede tekliyorsun, ilerleyen seviyelerde ne yapacağız biz? O da gitti. Aga bu ne ya? altı seviyede tekliyor adam.
Perception is our reality.
Bak çarpım yok.
We are meant for more.
Güzel. Delirdim ya. Ulan ne Natan oynamak ne kadar zahmetliymiş arkadaş. Adam altıncı seviyede beni tekledi ya.
For tomorrow's sunrise
Ne yapalım, direkt Athena ile mi başlayalım? Ne istiyorsunuz anlamadım ki.
is a lone journey.
Senin orada olduğunu biliyorum arkadaş. Sakin ol. Athena mı alsam ne yapsam ya? Ne diyorsunuz chat? Şuraya bak. yedi yüz vurdu adam. Aga ben bir Athena alacağım ya. Ben bu adamlardan tek yemek istemiyorum. Hasarı sonraya saklayacağım ama Athena'm olsun en azından.
Has been destroyed.
Bu neymiş ya?
For every end, there is a start.
Agacım gel.
Has been slain.
There is no
Nereye kaçıyorsun oğlum ya? Koştur koştur gidiyorsun. Nereye gidiyorsun koştur koştur? İlla benden kaçacak. Ya dur.
again.
Sakin ol. Nereye kaçıyorsun ya? Şu Athena'yı bir tamamlayalım da gerisi kolay aga. Şu Eudora ve Harley'den tek yemediğimiz sürece sıkıntı yok. Senin ağzını ettim oğlum bu sefer. Haydi. Tamam, çıkalım geriye. Fazla da artistlik yapmayalım.
Has been slain.
Ultin döndüyse dal. Bak ultin döndüyse dal. Keseriz.
Enemy has been slain.
Hop bu kadar ya. Ama double almasaydın iyiydi. Gene asist manyağı oldum. Çarpım yok.
Battle spell in cooldown.
Ona göre.
Bak çarpım yok.
Spell in cooldown.
Kesin çalacak biri. İyi, Allah'tan bende kaldı.
Slaying the turtle. Request backup.
Bu neymiş ya? Bu nedir ya?
Tomorrow sunrise.
Ha tamam. Bunu çıktık, güzel. Şimdi abi ben bir bitmeyen çıkacağım.
Request backup. Initiate retreat.
Bir bitmeyen, ardına Phantom abi. Ardına zırt delme ya da umutsuzluk koyacağız. Bir şeyler yapacağız. Bir Phantom iyi gidebilir yani bu rakibe karşı.
I don't pray for miracles. I make
Ya da direkt kritikle çıkabilirim yani. Ama böyle yapmayın.
Enemy has been slain.
Hadi ya, arkadan da Irithel geldi moruk. Irithel altı K olmuş. Ona da bir doğa rüzgarı şart. Ona da bir doğa rüzgarı kesinlikle şart abi. Şu belki asistlerdeki killerim çalınmasaydı
the loop.
güzel şeyler yapabilirdik ama
Eruditio bears.
onlar gidince bayağı kötü oldu. Pus pus Eudora'cığım, pus. Pus sen pus. Ben seni pusturacağım bir gün bir yerlere, dur bakalım.
The dying of the light.
Şu doğa rüzgarımızı da çıkalım.
Been slain.
You are all repeating yourself.
You have slain an enemy.
Çok iyi.
Has been slain. Initiate retreat.
Aldım aldım, rahat ol, aldım ben de, rahat ol rahat ol rahat ol.
Been slain.
Rahat ol kardeşim. Al burayı.
Destroyed a turret.
Tamam, geri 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 geri.
Initiate retreat.
Geri, ben bir ormanlarımı rahat rahat döneyim abi.
By giving
Hasardan kısıyoruz ama yapacak bir şey yok abi. O
meaning to life.
Irithel bizi doğa rüzgarımız olmadan kesinlikle ve kesinlikle döver yani. Dayağı yeriz ondan.
There is no past nor future, only now.
Lan oğlum stack kasıyordum.
Your team destroyed a turret. You have slain an enemy. Launch attack.
Gel buna da saldıralım gel. Bak nereden çıktı bak.
Every time.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun evladım, ne yapıyorsun çocuğum? Lord'u alsam ne olur?
Our turret is under attack.
Bence alabilirim gibime geliyor.
Can çalmam yok ama umarım bir aksilik olmaz. Dur bakalım.
Destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Güzel aldık. Nice. De nice. Şimdi hasardan düştük dedik. Ee, doğa rüzgarı alsam mı almasam mı? Çok kararsızım ya. İritel var eyvallah ama. Tamam, oradan çıkmamız lazım. Aynen kardeşim, kesti şu an. Höst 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 höst.
For all the Eruditio bear.
Skill atmamış mı lan bu? Atmamış herhalde. Kritiğe mi dönsem, ne yapsak chat? Kritik mi, zırt delme mi? Zırt delmelik bir şey yok. Bence kritik dönelim. İyi güzel, o Lord bize zaman kazandırdı biraz. Şuna bir çarpımızı atalım. Güzel, bir kritik artı umutsuzluk yaparız olmadı. Almayız şeyi, doğa rüzgarını.
Against the tide.
Baktık oyun sonlarına doğru çok zorluyor. Değiştiririz itemi. Gördüm seni, gördüm seni. Buradan. Yürüyün lan. Seni çakal. Adama skill atacaksın he. Yok ya. Oo çok iyi, çok iyi. Bayağı iyi, bayağı bayağı iyi.
What goes around comes around.
Ne yapıyorsun deli? Görünmediğini mi zannediyorsun?
For tomorrow's sunrise,
Oğlum artık kritik vurmuyor mu bu karakter? Bana mı öyle geliyor? Ha, vuruyormuş.
every tide is the perfect time.
Tamam vuruyormuş, sakin. Sakin ol be kardeşim ya. O var ya, bunlar bunlar çok tehlikeli arkadaşlar. Bunlar bize kafayı takmış durumda. Dövecekler bizi. Tamam, geri çekilin abi. Ver şuradan bir umutsuzluk yapalım biz. Yani doğa rüzgarına bence şu an için gerek yok.
I don't. I make them.
Leslie falan da var zaten. Onlar halleder herhalde onu diye düşünüyorum. Başını halletti şu an. <laughs> Javier güzel vuruyor bak. Javier'in hasarı çok iyi. Karakter hasarına geri döndü abi.
Tamam, Turtle, attack the turtle.
Battle spell.
Attack the Lord. Dal dalın abi. Dal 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 dal.
Attack the Lord.
Dal oğlum, eksikler dal. Gel.
Request backup.
Tamam, o orada takılsın abi. Gelin siz. Tamam, gel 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 gel. Chat toplan. Üf, kritikler var ya, havada uçuşuyor yemin ederim. Çok iyi kritik vuruyor bu arada.
Ally has slain Lord.
This is a lone journey.
Bunlar mavisinde olabilir mi? Dal, saldır saldır saldır.
What goes around comes around.
Initiate retreat.
Çok yanlış oynadım ya.
Slain.
Vallahi çok yanlış oynadım baba.
Ally has been slain.
Orada ultiyi geri açacaktım, öyle dalacaktım. Uzun zamandır oynamayınca böyle afallıyor bazen. Ah, sağ olasın chat.
There is no past nor future, only now.
Tamam, Leslie ile şey gidiyor. Geleceğim ben de birazdan. Beni bekleyin. Çok iyi. Şimdi gidip artistik yapabiliriz arkadaşlar.
You are all repeating yourself.
Geldim.
Enemy has been slain. Ally has been slain.
Oğlum ayıp değil mi lan, kaç kişi dalıyorsunuz adama? Bir tel var, sakin.
We are made.
Bir tel babaannemize inmesin.
You have slain an enemy.
Yürü lan. Aa, öldü. Sattı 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 sattı. Oyun bitti. Hadi bakayım. Yani uzun zaman oynamama rağmen abi on üç tane asist almışım. sekiz kill dört de ölüm var. Ee, verdiğim hasar seksen k, yedi k kule hasarı, altmış iki k hasar almışım anasını satayım. Şuraya bak, yani neredeyse bir savaşçı kadar hasar almışım. Takım savaşında yüzde altmış altı en çok dalan ben olmuşum. Neyse, böyle de bir maçtı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tekrardan selam arkadaşlar. Clint'le birlikteyiz. Like'ları attıysak devam ediyoruz o zaman.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Şimdi sen nereye geliyorsun evladım? Evladım nereye geliyorsun? Burası gold lane. Çocuğum azıcık harita.
All troops deployed.
Aa. Oo, oyun ileri gideceğini bildiğin geri gitmiş. üç sene öncesi abi. Rastgele haritaya gitme keyfi.
Backup.
Ulan ya oğlum. Adam gözü kapalı golda geliyordu ya. İnsan bir bakmaz mı be kardeşim? Karşımızda kim var? İlhamlı Moskova var. Güzel.
İlhamlı Moskova şöyle kafasına kafasına bir vuralım. Sen can yenileme, şöyle bir vurayım kafana.
I've got a bullet with your name on it.
Bam bam. Bam bam çık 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 bam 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 çu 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 çu. Bam bamı dövdük.
Justice prevails.
Initiate retreat.
Uh, do I even have to repeat that?
Tamam, şöyle bir geri çekildik. Hızlı hızlı alıyorum aga ben. Şu dayanıklı botları alayım ki lazım olur, duvara muvara saplanır bir şey olur.
Justice has long arms.
Tamam, bu kule altından çıkmıyor. Okey, minyonlarını kaybettirelim ona. Şöyle birazcık dövelim.
I'll make sure justice is served today.
Bam bam kırk canım var.
Try to outrun my bullet.
Fışık.
Blood.
Tamam, bam bam G G arkadaşlar. O da kendine gelemez. beş dakika iptal o.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
Böyle şurayı aldık mı hızlı hızlı. Nice.
Initiate retreat.
Abi öncelik bitmeyen savaş. Sonra kritik. Yani buna doğa rüzgarına bence gerek bile yok.
Listen to me.
Şu halimle bile kapışırım onunla, gel. Şuraya girsem beni görür mü?
Just a lonely man on his way in the desert.
Görmez. Ama duvara atma lan. La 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 ölüyorum lan ölüyorum. Tamam, kapışamazmışım arkadaşlar. Kaçın.
Don't panic.
Pozisyon geliyor.
Flint is on the way.
Helal lan Moskova, iki kesmişsin beni kardeşim.
Ally has been slain.
Yoksa Gusion ölecektik.
Good game.
Çok fazla artistik yaptık. İlhamı var herifin. Vallahi deşti bizi.
Attack.
Ama bunun bedelini ödeyeceğim kardeşim. Şimdi ben senden üç yüz gold daha fazlayım. E şuradan iki kill çıkartıyorum. Bak izle.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Launch attack.
Bambamcığım kaçma evladım.
Justice served.
Tamam, o kaçıyor. Oy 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 oy. Gusion baba geldi geri.
Justice served.
Bizimkiler nerede? Ha ha sonra tamam, bu bir kill.
Slain an enemy.
Tamam, iki kill çıkartacağız dedik. Tamam, şu iki. Tamam. Ben dedim bak iki kill çıkartırım.
Do what the folks do, visitor.
Sana dedim öne geçerim dedim mi dedim arkadaşlar.
Justice served.
Bunun canı çok az.
Initiate retreat.
Ops. Sakin araba.
Resist a gunslinger like me.
Gel hadi takıl bana, bin arabama.
Can't blame me for that. Justice served.
Araba alayım.
Just a lonely man on his way in the desert.
Misilleme alayım.
Ally has
Tabii anti şey çıkayım. Yansıma zırhı çıkayım. Nişancıların kabusu olayım.
Sorry.
Try to outrun my bullet.
Tamam sen lane'i koruyacaksın da ben seni gene darlayacağım kanki.
Request backup.
Ben şuradan son goldları da bir toplayayım kardeşim. otuz kırk gold adamdır. Tamam, Moskova yaklaşıyor belli. Minyonları kestiğin için sağ ol bu arada. Hemen bir base, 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 base. Bada base. Abi şu an metanın en iyi A D C'si ya.
I'll make sure justice is served today.
Clint. Alıyorsun Clint'i abi. Dövüyorsun. Ha, Popol iyi. Clint iyi.
Backup.
Hasarı çok yüksek. Of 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 erkek ya. İlham açıyor ya. Kuleye vuruyor. Gold farkımız ne oldu? iki dört yüz. Oo. Bunu bayağı bir töküt şey yapmışım. Ay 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 özür dilerim. Ne işin var orada senin?
Justice served!
Ayıp değil mi? Oğlum bak Turtle var Gus, bana gelirsen söverim.
Justice served!
Ama dedim.
Listen to your
Ally has been slain.
Ama söverim dedim. Turtle var, Turtle.
Enemy rampage. The turtle. Backup.
Abi şu Turtle varken gank geliyorlar ya ters köşe, deliriyorum ya. Arkadaşlar Turtle.
Don't panic.
Bak adam bile diyor alıkartmalı.
Things on the way.
Doğru söylüyor. En uyuz olduğum şey de ne biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela Turtle yukarıda ya şimdiki olduğu gibi. Ben de alt koridordayım. Adam tövbe estağfurullah, tövbe ya Rabbim, bak aa, kafayı yiyeceğim.
Shut down.
Adam geliyor beni kesiyor, üstüne gidiyor bir de Turtle alıyor. Ben bunu uyuz oluyorum. Bizim takım o ara ne yapıyor? Adamın pustuğu yere bakar mısınız? Şuradan dolaşmış, şuraya girmiş, beni bekliyor orada ya.
Turtles can resist except me.
Enemy has been slain.
Can't blame him for that.
Ya oğlum. Ya evladım. yedi kill almış herif. yedi kill ne demek? Bir diyeceğim az kaldı. Fidle kardeşim. Vallahi çok haklısın, fidle.
Your team destroyed a turret.
Ben olsam ben de fidlerim. Gus bir daha gelirsen var ya babaannenin kulağına şaplığa yapıştırırım, acımam.
Justice served! Justice served! Justice has long arms.
Request backup. You have been slain.
<laughs> Oğlum ne var üç kill aldıysak niye bu kadar sinirleniyorsunuz ya? Alt tarafı üç tane kill yani. Oğlum üç sıfırdan bir anda üç üçe gelmek. İnanılmaz ya.
Ally has slain the turtle. Enemy has been slain. Ally has been slain.
Bu gene bana geliyordur araba, ben deliririm şimdi.
Justice served! Justice prevails.
Adamı fıtık edecekler ya.
Uh, do I even have to repeat that?
Justice served. Justice served.
Buradan. Tövbe ya.
Your team destroyed
Adamlar dönmüş şurada vurmuş geri gelmişler. Neyse kuleyi aldım. Fıttırmalık takım.
Do what the folks do, visitor.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. An ally has been
Justice served.
Your team destroyed a turret.
Pozisyon yukarıda.
I've got a bullet with your
Adam kule bırakmamış, herifler hala kill peşinde.
Justice served.
Bu nasıl bir mantık?
An ally Our turret has been destroyed. Enemy killing spree. Our turret is under attack.
Listen to your sheriff, boy.
Ben de onu soruyorum arkadaşlar. Niye? Niye giriyorsunuz?
Justice served. I've got a bullet with your
Heh, girdin şu an bak. Bak şu an kestin kardeşim. Bak ölüyorum. Aa, anlatabiliyor muyum?
Try to outrun my bullet.
Aa bir dakika. Bu adam hasarmış lan.
Launch attack. You have been slain.
Bu maç bir manyağım var. Hissettim onu.
Few girls can resist a gun. Justice served.
Adamı kesiyorlar. Evladım yanında adamı kesiyorlar. Minyona vurma minyona.
Justice
Enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Justice served.
Launch attack. Our turret is under attack.
O normal vuruşu vursaydı ölmüştü çoktan.
Drop your weapon and
You have slain an enemy. Double kill. Enemy double kill. Enemy triple kill. Triple kill.
Gel oğlum manyak pahasına kapışalım gel. Manyak var dedim ama herif kaçtı baba.
Your team destroyed a turret.
Bak geliyordu o manyağım geliyordu yani hissetmiştim ama adam kaçtı. Manyak saydım.
Mega kill.
Ben manyak olarak sayıyorum bunu.
Don't panic. Clint is on the way.
Oha!
Kanka bir tık fazla vurmadınız mı ya?
I'll make sure justice is served today.
Eyvallah, hadi köyünüze. Bir tık fazla vurdular sanki chat, ne dersiniz?
Do what the folks do, visitor.
Launch attack! Ally has been slain. An ally has
Allah'ım girip girip ölüyorlar. Ben kafayı yiyeceğim ya.
Our inhibitor turret is under attack.
<laughs> Busy finding a place to hide.
İyi, orada kimse yok. Devam.
Drop your weapon and hands up.
Our turret is under attack.
Lan koş lan.
Down.
Ay. Herif güzel döndü dövdü valla.
Good game.
Adam duvara bir koydu.
The folks do, visitor.
Attack the Lord.
Felç geçirdim.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ay senin de. Aa! Daha adamlara yaklaşamadan iki yüz tane hasar yedim ya.
Launch attack!
Şimdiden Moskova çıkarsa ben kaçar.
Don't panic. Clean.
Adam on K oldu çünkü bizi geçti. Düşürdüğümüz adam bizi geçti. Vay arkadaş ya.
Our inhibitor turret is under attack.
Ya vay arkadaş diyorum. Başka bir şey demiyorum.
An ally has been slain.
Justice served.
Tanklarda ayaz var mı? Bir tanesinde var. Güzel. Adam bir tank var.
Launch attack! An ally has been slain. Launch attack!
I've got a bullet with your name on it.
Sakin olun arkadaşlar.
Justice served.
O win gelecek, merak etmeyin. Tik yap oğlum şeklini. Lord gidiyor olabilir de.
Our inhibitor turret is under attack.
Ama bak tek yedi, gördün mü?
Initiate
Onlar Lord'da muhtemelen de. Aynen.
Initiate retreat! You have slain an enemy!
Ama Lord'u aldılar. Dur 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 dur, araba geliyor, dur. Ben bir ölümsüzlük çıkacağım arkadaşlar.
Request backup!
Şu an bu rakibe çıkılabilecek en iyi şey ölümsüzlük.
I'll make sure justice is served today.
Tigreal az bir sus sus.
Initiate retreat!
Served. You girls never did got playing like me.
Gir abi, gir gir gir, korkma gir.
Ally has been slain. Killing spree!
İşte bu ya.
Kill!
Try to outrun my bullet.
Turret has been destroyed.
Gidin Moskova tutun.
Justice served.
Unstoppable! Launch attack!
Hala Moskov'u tutamadılar.
<laughs> Busy finding a place to hide.
Enemy rampage!
Size Allah kahretmesin değil mi?
Monster kill!
Size Allah kahretmesin değil mi? Bir Moskov'u tutamadı iki kişi ya.
Prevail. Justice served.
İki kişi iki iki.
Under attack. Our turret has been destroyed. Request backup!
Tut lan beni tut.
Our turret has been destroyed.
Takım yıkılıyor ya. Böyle yıkılan bir takım olabilir mi?
Listen to your sheriff, boy.
Ya çekme işte beni ya.
Early retire.
Benim acil base atmam lazım.
Initiate retreat!
Just a lonely man on his way to death.
Enemy double kill!
Oğlum bir kill bile çıkartamıyor musunuz tek başınıza siz ya?
Justice served.
Enemy triple kill!
Justice served.
Our base is under attack! Double kill!
Few girls can resist a gunslinger like me. You can't blame me for that.
Down!
Hadi ya, ne ara canını doldurdun sen? Senin canın yarımdı ya.
Base is under attack!
Tek atarım diye düşündüm de atamadım. Yapacak bir şey yok. Bu takım da böyle bir takım.